Rüyada göz ağrısı görmek ne anlama gelir? Rüyada göz ağrısı geçim darlığına, unutkanlığa, güçlüğe, dince noksanlığa delalet eder. Rüyada iki gözünün ağrıdığını gören kimsenin babası hastalanmasını işarettir. Gözünde ağrı olduğunu gören kimse haksız işte bulunur ve gözündeki ağrısı miktarınca dinini bozmasından korkulur. Gözünün kör olmaya yaklaşacak bir şekilde ağrıdığını görse, eğer gözündeki ağrı eksilmezse hakkında kendisinde olmayan bir söz söylenmesine ve ayrıca sevap işlemesine de işarettir. Rüyada gözde görülen her noksan dindeki noksanlığa işaret eder. Gözünde ağrı olduğunu gören kimsenin evladı tarafından meydana gelecek üzüntülü ve sıkıntılı durumlara işaret eder. Bu tür rüyalar uyarıcı rüyalardır. Kendimize çeki düzen vermemiz gerektiğine, aile bağlarımızı sıkı hale getirmemiz gerektiğine, işlerimizi istişareyle bir ve beraber kararlar alarak hareket etmemiz gerektiğine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.